Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Güzel ve başarılı oyuncu Fahriye Evcen yepyeni bir e, story paylaştı. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Güzel oyuncu bildiğimiz gibi e, büyük bir anlaşma yaparak tatile çıkmıştı. E, tatilden döndükten sonra yeni sezon çalışmalarına başlayacağı söylenmişti. Bakalım ne zaman görüntüler gelecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.